Başla.
Köpek.
Evet, bu Mert Ali'nin köpek kitabı. Ne var bunda köpek kitabında Mert Ali?
Kütüphaneden ödünç aldık.
Evet, kütüphaneden ödünç aldık. Ne anlatıyor Mert Ali? Aç bakalım.
Bu düşü soruyor.
Oo, hırsızı kokluyor ve yakalayacak değil mi?
Evet.
Evet, burada ne var?
Köpek şeyi.
Evet, en yaygın hayvanlar. İnsanlar için sadık arkadaşlar. Evet.
Ne var?
Dur bakalım. Aa Mert Ali, köpeğin kaç tane dişi vardı?
4, 6, 7, 8, 9.
9 tane mi?
Evet.
E burada 42 dişi vardır yazıyor.
Baba bak, bunu oku.
Bunu mu okuyalım? Köpekler birçok farklı tür yemek yer. Bunlara tahıl, süt ve et dahildir. Ne yermiş köpekler?
Süt, evet.
Evet, süt, et.
Ben söyleyeceğim.
Heh.
Tahıl, süt, ekmek.
Evet. Burada ne anlatılıyor? Uzun tüyleri var.
Muz.
Uzun tüyleri var. Bak, beyaz uzun tüyü var.
Tüyleri var.
Diğeri de ısınıyor değil mi?
Baba, bu ısınıyor.
Şu ne?
Kısa tüyleri olduğu için baba.
Bir köpek mutlu olduğunu göstermek için kuyruğunu sallıyormuş. Hı.
Baba, tüyleri kısa ya, ısınıyor.
Evet.
Anne.
Köpekler çok hızlı koşabilirler. Köpekler nasıl ses çıkarır Mert Ali? Hav hav diye değil mi?
Bizim de köpeğimiz var.
Köpekler mutlu olunca ne yapıyormuş?
Kuyrukları sallıyorlar. Burayı hadi ya.
Evet.
Baba.
Köpekler topları kovalamayı severler. Bakayım.
Buraya otur.
Okuyorum dur. Okuyorum. Köpekler çok hızlı koşabilirler. Köpekler topları yakalamayı, kovalamayı sever. Ay bunu okuduk ya.
Bunu.
Okuduk ya bunu.
Ay bunu.
Okuduk oğlum.
Ay bunu. Şimdi bunu.
Aç hadi bakalım. Bunu mu?
Evet.
Köpekler fazla enerjiktir ve her gün yürütülmeye ihtiyaç duyarlar. Köpek elinden tutmuş, yani tasmasından tutmuş sahibi onu gezdiriyor değil mi?
Baba, buraya bak.
Lamba, evet.
Sahibine bak, çok komik.
Burada ne diyor?
Köpek.
Köpekler havlamak, ulumak ve hırlamak gibi farklı sesler çıkarırlar. Nasıl çıkarıyorlarmış?
Ben buradayım.
Dur sen unutma.
Ne diyor söyleyeyim mi? Ben bu ıslık çalıyor sandım.
Tamam.
Ne diyor söyleyeyim mi?
Heh.
Yardım edin. Aa.
Evet. Tamam, bu kadar değil mi? Kapatıyorum.
Hadi.
Köpek kitabını okuduk. Herkese tavsiye ederiz.
Buraya.